5 dakikada 3 malzemeyle 13 yaşınıza döneceğinizi söylesem. Peki size şöyle bir tarif versem ve 6 yaşınıza döneceğinizi söylesem. 17, 9, 3 alır mıydınız?
Bundan sonrasını istersen ben anlatayım Çisemcim. Yetişkin olmak sence ne demek? Ne zaman insan yetişkin hisseder? Bir kitapta şöyle diyordu. Yetişkin nedir? Bu sorunun cevabını bilene yetişkin deniyordur herhalde. Şu an gözünüzü kapadığınızda hangi yaşınıza dönmek isterdiniz? Bir kafeye gidip bir sürü renkte içeceğin bulunduğu bir menüden hangisini seçerdiniz? Ve bu seçtiklerinizin sonucunda bir şeyleri değiştirmek ister miydiniz? Karıştırıcı aslında bize bunu anlatmak istiyor. Geçmiş yaşımızda, geçmişte bir zamana dönsek ne zaman neyi değiştirmek isterdik? Birinin ölümünü engelleyebilir miydik? Daha iyi bir üniversite kazanabilir miydik? Daha iyi arkadaşlar seçebilir miydik? Daha disiplinli olabilir miydik? Daha iyi bir insan olabilir miydik? Gibi gibi bir sürü soruyla ve karmaşayla bizi baş başa
Yakıyor, çıkın işin içinden çıkabilirseniz.